Hakan. Şaka mı yaptın? Bir yere Ya niye uzaklar belli olmuyor ya? Yani. Hazine var hazine. Evet, orijinal bir çöp tenekesi o ya. Doğayla uyum içinde. Su şey gibi yalnız. şey. Arkam çöpek, bir şey Bir şey değil. Yusuf! <laughs> <Biraz. Gülüyor> <laughs> <laughs> i̇şte bunu yakaladım. Tamam tamam Bittin. bana bak. Yavru ağzı, yavru ağır. Yavru ağzının içindeki... Yavru ağzı! Evet Vuramadı lan. Yavru ağzı. Yavru Aa, üstündeki yavru az değil mi? Şuradan bir yavru bulun ağzını tutalım. Ayy, yavru ağzı ağzı. Yavru <laughs> Ne o? <Atan> <gülüyor> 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 Durun değil stop. Nereye lan? <laughs> Abi geri çıktı kızım. Aşkım ne çekiyorsun? Çekmedim. Tam böyle da ters düş bari. Bütün olay buradaymış. Ben başka yerleri çekiyorum ya. Nasıl fake attım ama oraya bakar gibi sizi çekiyorum. <laughs> Ronaldinho ya. İrem İram nereye gidiyorsun? Tetik sorak. İrem İrem Turkuaz, Turkuaz. Öküz götü. Ay, <laughs> o ne lan? <laughs> Hadi de. <gülüyor> <gülüyor> Bir şunu vere ben su içmem. Hadi koyarım. Kırmızı de. Kırmızı. <gülüyor> <gülüyor> Üstüne geliyor manyak. Beni vuracaksın. Yalan yani oldu, yalan, yalan oldu. oldu. <laughs> yalan oldu. Herkes tuttu. Eve koşuyoruz. Bu tutamadın mı? tuttu ya o. Anahtarlarını mı tutmuş? Değil, ben vuruldum abi. Kuzu elinde de tuttu. Ben saatlerde olmam. Onları hemen kaydet, çektik, kaydı Daha var ya 10 saat var. Dolmuyor namus. İyi o zaman daha. Sabah, gece doluyor. Hadi Gülşen video bitiyor. Bilsel. Fil dişi fil dişi. <laughs> fil dişi sahilleri. Fil pipisi. Ne? Siklemen <laughs> pembesi. Gel gel burada. Ya bunun dediğini siklemeyin ya. <gülüyor> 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 bir, der, bir yerlere doğru koşuyorlar ama <laughs>

Gri gri. Turuncu turuncu kimse de yok. Sende <laughs> var mı? Bak şu beyzini çekmiş. Burcu <bir> lan <laughs> <laughs> Burcu burcu. Yalnız yok bu hala koşuyor. Ojeden mi yıktın? <laughs> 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 Uf, lan gitti ya. mi yapacağız bunu? Ya, yeah, ha?